Merzifon altıncı Kitap Fuarı'ndayız. Karşımızda Bülent Emrah Parlak var. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kitap fuarımızı nasıl buldunuz?
Ya şaşırtıcı buldum. Ee, en az İstanbul, İzmir, Ankara kadar etkili, e, büyük ve koordine olmuş bir fuardı. Ee, çok da güzel geçti. Hem benim adıma hem de insanlar e, keyifli vakit geçiriyorlar. Onu görüyorum. E, tebrik ediyorum organizasyonda emeği geçen herkesi baştan sona.
Peki Merzifon'a bir kez daha gelmiştiniz, oyun sergilemiştiniz.
Evet.
Merzifon'u özetlerseniz ne olurdu bu kelimeler?
Anlayamadım sorunu.
Merzifon'u özetleseniz hangi kelimeleri kullanırdınız tanıtmak için?
Merzifon'u özetlersem Merzifon'un kendi kelimesinin içerisindeki harfler yeterli. E, Merzifon'u özetlediğimde e, güler yüz burada çok e, ilgimi çekti, dikkatimi çekti. E, herkes çok tatlı ve e, güler yüzlü. Çok zor bulunan bir şey son zamanlarda. Bundan dolayı çok mutlu oldum.
Peki kitabınızla ilgili birkaç kelime söyleyebilir misiniz?
Kitabım e, altı öyküden oluşan bir öykü kitabı. E, içinde hem fantastiğe yakın ama yine e, gerçekle bağlantılı, hem de gerçek hayatın ayrıntılarından, ayrıntı mizahından faydalanarak yazılmış öyküler var. Okuyanlara keyifli vakitler geçirmelerini diliyorum.
Peki diğer kitap fuarlarında da sizi görebileceğiz mi burada? Tekrar gelecek.
Evet evet gidiyorum zaten çoğuna.
Peki çok teşekkür ederiz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.